Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi bugün sizlerle Zombi Tsunami oynayacağız. Evet, zaman kaybetmeden oyunumuza başlayalım. Böyle adamı yiyor. İki tane oluyor. Zıpladığımızda zıplıyor. Zıplıyoruz mesela. 4 kişi olduktan sonra arabayı parçalayabiliyoruz. Bir kere tıkladım. Tamam işte. Bunlar da 24 kişi olacak. 4 kişiyiz. Bunu parçalayabiliriz. 5 kişi olduk arkadaşlar. Bu oyun neden çok güzel bir oyun. Ben de bu oyunu kesin izliyordur arkadaşım. Asrın için çekiyorum. Asrın bu oyunu çok oynuyor benim sevgili kardeşim. Çok oynadığı için bu oyunu Asrın için çekiyorum. Kesin izliyordur benim kankam. Asrın için çekiyorum arkadaşlar dediğim gibi. 16 kişiyim şu anda. Bayağı da bir geliştim. Oo. Oho. Ne oldu ki? Niye tek kişi oldum ben şimdi? Çaylak. Hop, paralara bak. Çok manyak paralar var. Bir kişi yesem. Oh. Başka bir şey isteseydim tutarmış. Aa. Arabalar yedik her neyse. İksir şişemiz doluyor. Play again. Tekrardan oynuyorum. Oyun baya güzel arkadaşlar. Moby Game'in oyunu zaten bu. Ben Moby Game'in falan oyunlarını biliyorum. Çok süper süper oyunlar şey yapıyor adam. Zaten bir İzmobil işim, bir de Moby Game. Benim şeyim. Oyun şeyim. Bu arada 4 kişi olduk, bir arabayı şey yapabileceğiz. Bir arkadaş bomba sebebiyle az önce öldü.
Ölmesiyle zaten bir kişi daha aldık. Bir kişi daha öldü. Bomba nedeniyle şuradan bir şey. Wow, Tsunami benim harika, çok en sevdiğim şey Tsunami benim arkadaşlar. Tüm paraları alıyorsun, tüm adamları, bombaları falan. Çok sarıyor ya. Şöyle attım. Gelin lan, tek tek gelin. Ya of, niye sona erdi? Oo, bala bak bala bala. İki kişi gitti orada ya. Ah, bir kişi daha gitti. Bir şey daha verdik hocam. Hop. Bu sefer ciddi şekilde kayıp var. Bayağı verdik çünkü. 3-5 kişi öldük yani. Zombi yağmuru. Gelin lan, kaç kişisiniz? 8 kişi birdeniz. Wow, iki kayıp var orada. 8 kişi orada bir siteydik, çok güzel olacaktı. Şey, Dragon. Ah, aynen. Ben sevmiyorum. Devam et. Hop. Gelsin. Şişemiz yavaş yavaş dolmaya başladı. Zombiye bakın arkadaşlar. Ben böyle zombi oyunlarını çok çok seviyorum. Aslında bunda bir bölüm çekmeyi düşünüyordum. Dediğim gibi arkadaşlar, asrına olan sevgimden, saygımdan dolayı bundan iki tane video çekeceğim. Yani iki bölüm kadar çekeceğim. Neyse. Tek zombiyle başlıyorum arkadaşlar ya. Daha o kadar şey değilim. Oo, buf. Aa, gel gel. 200 coins verdi ya. İki tane. Tamam, her neyse. Gerçi çok mu az mı bilmiyorum ama 200 coins. Hani 200 coins normal oyunlara göre çok para. Yani çok altın. Wow. Gel buraya. 3 kişi daha. Bir kişi zaten şey dolu. Ha. Çok kişi olduğumuz zaman şey oluyor mesela. Nasıl şey oluyor, şey oluyor dedim kaldım. Mesela böyle yerlerde çok adam kalıyor, takılıyor. Kayıp bayağı oluyor bakın ha. İki kişi mesela kaldı. Kaç kişi? 5-6 kişiydik. Gene iki kişi kaldı. Bir kişi almamızdan bir kişi vermemiz bir oldu. Tamam, her neyse. Sıkıntı yok.
Collect, hop. Şişe yavaş yavaş doluyor. Eğlenceli bir oyun bak. Cidden bak. Bunu Android'lerde ve şeylerde bulabilirsiniz. iPhone'larda bulabilirsiniz. Tabii ki de Android üzerinden oynuyorum. Oyunum çok güzel bir oyun. Yani herkese de tavsiye ediyorum. Kendinizi geliştirirseniz baya büyük zombilerle başlama gibi bir şeyiniz oluyor. Mesela ben başlıyorsam bir tane zombiyle, siz başlayacaksınız 3 tane zombiyle. Asrın baya bir zombiyle başlıyordu da ondan Asrın için bu bölüm. Zaten orada bir tane adam kaybetmeydik. Şaşardım. İki kişi vallahi billahi bir şey yapamadık. Heh, benim en sevdiğim şey. Abu Granit. Baksana abi şuna. Adama bak. Yakıyor, yıkıyor ya. Yakıyor adam. İnanabiliyorsunuz mu ya? Bak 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 bak. Bak paraları nasıl topluyor bak. Bak, perfect. Oo. Onu itemezdik zaten. Bir aldık, bir verdik. 3 verdik. 3 verdik, bir aldık. İtebilirdik aslında ya. Uf. Gelin lan. Tek kişi kaldım Allah rızası için. Bakalım ne olacağız? Balance ha. Onu da yiyemedik. Hop. Balons olmasaydık. Benim en sevdiğim Granny gerçeği burada da. Şey camdan el sallıyorlar. Ne kadar çok hayranımız var değil mi? Wow, hepsi birden gitti ya. Allah kahretsin. Hop. Oynayalım oynayalım. Güzel bir oyun.
Ya bir coins'le perfect'i kaçırdım ya. Kaçırılır mı ya? Hoppa, muhteşem bir oyun be. Muhteşem, bunlar iki bölüm var. Bunlar iki bölüm var beyler. Fazlasıyla hem de. Muhteşem bir oyun. Rararandandandarander. Arabaya parçalardım aslında ben. Az önce de 3 coins'la kaçırdım. Patlatacağım patlatacağım. Açmayacağım. Granit. Aa, Dragon oldu ya. Dragon'u da seviyorum da yine. O kadar sevmiyorum. Granit'i daha çok seviyorum. Dragon uçmasını çok seviyorum. Oh. Hop. Of. Ha, orada o neydi ya? Çöp kutusunda adam mı vardı az önce, ben yanlış mı gördüm? Aha. Aha. Ya of. Aa, 11 dakika olmuş ya. Kapatalım arkadaşlar. Ben hiç anlayamadım 11 dakika olduğunu. Evet arkadaşlar, ikinci bölümde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bu uzun oldu ama kusura bakmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. İkinci bölümde görüşmek üzere.